Bugün Brawl Stars oynayacağım.
I'm only here for the trophies.
En son ee, şuradaki bedava şeyleri almıştım. Şöyle karakterlerini göstereyim.
Así me gusta.
Shelly. Sonra Nita var. Şöyle kostümü hiç yok. Sonra Colt'un bir tane kostümü var.
You got wrecked.
Brock'un iki tane kostümü var.
Buenas noches.
El Primo'nun hiç kostümü yok.
I'm ready to serve.
Bunun iki tane ne kostümü var. Barley'in.
Feel the power of music.
Poco'nun hiç yok.
Ready for composting.
Rosa. Bunun da hiç yok kostümü. Sonra Jessie.
Great spot.
Bir, Jessie'nin bir tane var.
Game not over.
Sonra sekiz bitin hiç yok.
Shiver me limber timbers.
Darryl'ın e, bir tane var.
Will you learn? Highly doubtful.
Carl'ın hiç yok.
How do you like them apples?
Jack. Bunun da hiç yok.
Hashtag loser.
Emz'in iki tane var. Biri Wednesday. Biri de bu. Şimdi Frank'in bir tane var. O da bu.
For the colony!
Bea'nin hiç yok.
So awesome.
Edgar. Onun da hiç yok.
Time to roll the dice.
Hiç yok.
Mortis, bringer of doom.
Mortis'in iki tane var. Jin'in
I dive, people stay alive.
hiç yok. Buzz'un hiç yok.
Winning fanfare.
Bunun da hiç yok. Ve videomuza devam edelim. Şöyle. Şunu açalım hemen.
Epic.
Destansı. Karakter mi?
Don't mess with the ball.
Karakter çıktı. Arkadaşlar bende Bull yok muymuş? Arkadaşlar bende Bull karakteri yokmuş. Daha yeni fark ediyorum. Neyse karakter çıktı. Şöyle Bull. Yeni çıkardığım için buna da hiç yok. Neyse. Ee, amacımız videoda bu karakteri almak.
I bring the flavor.
Bu karakteri alırsak video bitiyor. Bir de ee, şu Brawl Pass'ta Şuraya kadar gelmeye çalışacağız. Ee, şu pro kostüme kadar gelmeye çalışacağız. Tahmin. Ay arkadaşlar yanlışlıkla bir yere girdim. Hemen geri girelim. Hı. Şimdi hemen şuradan şunları şey yapalım. Basalım basalım. Şu aşamalı şey nerede? Hı. Şimdi buna basacağım. Bak. Bakalım ne geliyor. Soygun geldi. Hmm. Direkt bunu seçtim ben.
No rest for the wicked. Oh dear. Sweet and dandy like cotton candy. Hold on to your hats. Oh, that's smart. Jeez Louise. Hold on to your hats. Never too old to be a bit bold.
Oh, gonna make it snow. Ah, shoot. Hold on, hell, blow me down. No rest for the wicked. <laughs>
Birinci maçı kazandık.
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Şöyle gümüşe geçmemize az kaldı. Bir maç kaldı neredeyse. Şimdi geçelim diğer maça. Larila larila. Tung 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 yapacağım sizi. Tung tung tung. Allah. Şeli. Gel buraya Şeli. Bocip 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 şimdi. Şimdi. Hadi. Vurun şunu. Vurun şu sandığı. İkinci maçı da kazandık hemen. Ve gümüşe geçtim.
Oh, did someone here unfollow me?
Şöyle. Şuradaki krediyi alalım. Şunu da açalım.
I bring the flavor.
Şunu aa, alabiliyoruz şu an. Şuradan bunu açalım hemen. Bu çıktı.
Super rare.
Şu an istersek bunu alabiliyoruz.
I bring the flavor.
Alalım. Ve Olie karakteri geldi. Şimdi
Who wants some T N T?
Dynamike var. Burada kimi seçsem kararsız kalıyorum.
Day and night cannot dwell together.
Stu mu seçsem Bo mu?
Day and night cannot dwell together.
Bo'yu seçeceğim. Burada Burada Max değil Byron seçeceğim. Burada tabii ki de
Yes!
Leon değil. Crow'u mu seçsem Leon'u mu?
Yeah!
Hmm, orada çok kararsız kalırım. Neyse. Bu, bu arada annemin telefonunda az kaldı. Neredeyse Crow'u alacağım. Ve Olie karakterini aldık. Nerede Olie?
Haters hate, skaters skate.
Burada.
Game on!
Şöyle değişik bir kostümü var.
Let's get it! O to the L to the L I E representing the Skate Beats family.
Seçelim Olie'yi. Ve videomuz bitti. Abone olmayı unutmayın.